Başkanım burada bin yüz bin üç yüz metrelik bir hat yaptık. Kanalizasyon hattı. Şu alanı kanalizasyon normalde alır e, şu dereye veriliyordu. Buradan e, Tabakhane Vadisi'nden şeye, Kaniza'nın oralara işte gidiyordu.
Tabakhaneden Yani Taner'in ha. Oradaki o muydu?
O bu bu kanalizasyon. Bundan beraber e, Trabzon'un üst kotlarındaki şeyle belli metrede.
Bunda biz sonra ana ana kanalizasyona bağlanıyor.
Ondan sonra aşağıda
Kontrollü yani.
Kontrol edeceğiz. He, kontrol evet.
kontrolde tamam. Yani üç gün
Geçişi kontrollü vereceğiz diyelim.
Aynen öyle efendim.
diyebilir. Akşam saatinde, gündüz sabah saatinde ne kadar artık olacağını bir düşünün başkanım.
Burada bağlanıyor, burada bağlanıyor, bu bağlanıyor. Daha bağlanacak yer var.
Burayı bak, tabii tabii, burayı da bağladım.
Bura bağlanacak.
Gölçay bağlanacak efendim.
Gölçayır komple bağlanabilir.
Komple.
Gölçayır'ın büyük bir kısmı yapıldı ama yukarılarda bağlanacak yerleri var. Onlara da çalışacağız.
Gölçayır'ın diğer tarafı Kutlugün'e bağlı. Değil mi?
Evet, depotlardan gelen kanalizasyon hatlarını biz alıp ana kolektörü verip şey yapmak istiyoruz. Şu anda çoğu bazen derelere akıp Tabakhane Vadisi, Zağnos Vadisi'ne. Aslında bu taraftaki Beşir tarafındaki epey temizlendi ama biz şurada bir çalışma yaptık başkanım. Karşıyaka Vadisi'ni epey bir aldık. Şu anda bulunduğumuz yerde burası. bin üç yüz metre bir hat yaptık. üç yüzlük kolektörümüz. Belli bir kısmında şuradan sonrası e, dört yüzlük oluyor. Şu kısım yapılmıştı zaten başkanım. Dolayısıyla şu Tabakhane Vadisi'nin aktığı şeyi de temizlemiş olacağız.
Şu kırm- kırmızı ne?
Kırmızı bu İran Caddesi. Bunları yapacak olduğumuz planladıklarımız başkanım.
Ha, devam edecek olanlar sorry.
Bunlar, e, tabii tabii ikinci olarak bunlara başladı ama
Tamam. Peki şu şu hat hangisi? Ee, yok şu hat.
şu, şurasıdır başkanım.
Şu Gölçayır.
Şurasıdır. Şu şu şu. Şu hatta şurasıdır. Bu.
Şurada mıyız yani? Biz şimdi şuradayız.
Evet evet. Evet evet evet.
Gölçayır da bağlanacak buraya.
Bu burayı da bağlayacağız.
Bugün Su Kanalizasyon İdaremizde değerli genel müdürümüz, mesai arkadaşlarımız ve ilçe başkanımızla beraber önemli bir çalışmamızın çalışma alanındayız. Yerinde görmek için bizzat ziyarette bulunmak istedik. Hakikaten göreve geldikten itibaren Su Kanalizasyon İdaremiz olarak gerek Trabzonlu hemşehrilerimizin içme suyu noktasında, gerekse özellikle kanalizasyon işinde sıkıntı olmaması için yoğun bir gayreti e, ortaya koyuyoruz. Bu minvalde şu anda bulunduğumuz bölgemiz gerek Çukurçayır'ımızdan gerek Gölçayır'ımızdan e, bir şekilde kanalizasyon dışında taşan atık suların birikerek Tabakhane Zağnos derelerimizden denize ulaşıp orada ciddi kokuya sebebiyet vermesi nedeniyle bunları da daha bir disiplin altına almak için yeni bir çalışma başlattık. Daha önce Karşıyaka Vadimizde, Toklu Vadimizde ve Kutlugün Vadimizde yaptığımız çalışmayı bugün de Çukurçayır'ımız olarak başlattık. Yaklaşık bin üç yüz metrelik bir kolektör hattıyla Ana kanalizasyonlarımıza ulaşacak yeni bir hat inşa ediyoruz ve bu hattımızla beraber bu vadiye bir şekilde erişen atık suları kolektöre alıyoruz ve ana kanalizasyonla beraber şehrimizin hem daha temiz, daha yaşanabilir olması bakımından Kutlugün, Çukurçayır, Gölçayır bu bölgelerimizde. Ama bu atık suların derelere karışıp denize ulaşarak kötü kokuya da sebebiyet vermesi nedeniyle denizimizi de kurtarmak adına çok önemli bir çalışmanın imzasını attık. Hayırlı olsun diyoruz. Yapımcımız tecrübeli bir arkadaşımız, daha önce Su Kanalizasyon İdaresi'ne iş yapmış Bahattin Bey'le beraber kendi imkanlarımızla kredi kullanmadan yüz on üç milyon bir bedelle inşallah bu çalışmayı e, iki yıl içerisinde diğer haritada gördüğümüz diğer alanlarımız da var.
Diğer alan. Evet.
Gerek burası e, İran Caddesi'nin olduğu alan da var.
İran Çat.
E, yine Kutlugün Değirmendere Vadimizde olan alanlarımız var.
Bostancımız var burada mesela.
Bostancı var. Bütün bunlarla beraber bu atık suları inşallah kan- kanalizasyon hatlarına bağlayacağız. Ve bu sıkıntıdan inşallah kurtaracağız. E, bu vesileyle tabii ki çalışma e, zamanlarımızda ister istemez ulaşımı etkiliyoruz. Bu nedenle ben vatandaşlarımızdan e, hassasiyet rica ediyorum. Yollarımız sürekli kapanmıyor ama bazen kontrollü geçişler verdiğimiz anlar oluyor. O nedenle vatandaşlarımızın ulaşım konusunda hem daha dikkatli olmalarını hem de bu konuda onların sağlığına ait bir işe imza attığımız için müsamaha göstermelerini de e, rica ve istirham ediyorum. Bu vesileyle genel müdürümüz nezdinde burada çalışan bütün arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hem kıymetli ilçe başkanımıza Ortahisar'ımız için yaptığımız bu iş nedeniyle hem muhtarımıza ve katkı sağlayan bütün arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Daha önce bir mesai